Merhaba arkadaşlar. Geçmiş tarihe e-arşiv fatura düzenlenir mi? Elbette fatura düzenleme derken e-arşiv fatura ve e-fatura olarak değerlendirmemiz gerekir. Ancak sözü uzatmamak için biz burada sadece e-arşiv fatura olarak konuya değineceğiz. Sonuçta konuyu elektronik ortamda düzenlenen fatura olarak değerlendirmeliyiz. Evet arkadaşlar, öncelikle belirtelim ki geçmiş tarihe dönük e-arşiv fatura düzenlemek hatalı bir işlemdir. Zira Vergi Usul Kanunu ve KDV Kanunu fatura düzenlemede uyulması gereken şekil şartlarını belirtiyor. Vergi Usul Kanunu 229. maddesinde faturanın tarifi yapılıyor. Bunun yanında Vergi Usul Kanunu 231 Taksim 5. maddesinde de fatura düzenlemede süreler belirtiliyor. Her ne kadar vergi kanunlarında geriye dönük fatura düzenlemekle ilgili açık bir hüküm bulunmasa da ancak bu konuyla ilgili, yani geriye dönük fatura düzenlenmesinin hatalı olduğuna dair mukteza ve Danıştay kararları mevcuttur. 2020 yılında hayatımıza giren e-arşiv fatura düzenleme zorunluluğu ile bazı sorunlar da haliyle baş gösterdi. Evet arkadaşlar, e-arşiv fatura düzenlemekle ilgili her ne kadar şekil şartı belli olsa da buna alışmak oldukça zaman alacağı benziyor. Aradan 3 sene geçmesine rağmen hala yanlış uygulamalar devam ediyor. Bu yanlış uygulama gerek fatura düzenlemede gerek fatura iptalde hala mal sevk edildiğinde irsaliye düzenlenir ve irsaliye tarihine göre 7 günlük süre içinde faturası düzenlenir. Bu 7 günlük süreye irsaliyenin düzenlendiği tarih dahil değildir. Bir sonraki tarihte başlayan 7 günlük süre 7. gün sona erer. Ancak 7. gün pazar günü gibi tatil gününe rastlarsa sonraki ilk iş gününe fatura tarihi sarkabiliyor. Bu 7 günlük hesap yapılırken iş günü olarak değil de parmak hesabı olarak yapılıyor. Ülkemizde vergilendirme ve beyanname verme sürelerinde tahakkuk esası geçerlidir. Bu nedenle mal ve hizmetin tesliminin yapıldığı ay içinde faturanın düzenlenme zorunluluğu vardır. Fatura düzenlemede 7 günlük sürede bulunulan ayın geçirilmeme şartı da vardır. Buraya kadar fatura ve fatura düzenlemek ile ilgili genel bir değerlendirme yapmış olduk. Şimdi ise kısaca neden geriye dönük e-arşiv fatura düzenlenemez sorusuna cevap arayalım. E-arşiv fatura üzerinde irsaliye yerine geçer ibaresi olup ayrıca işletme sahibinin kaşe ve imzası olduğunda e-arşiv fatura aynı zamanda irsaliye yerine de geçiyor. Dolayısıyla fatura tarihinde aynı zamanda mal da sevk edilmiş oluyor. Şimdi e-arşiv faturayı bize tanınan 7 günlük süreyi kullandığımızı varsayarak geriye dönük düzenlediğimizi düşünelim. Bu durumda malı önceden sevk etmiş olduğumuzdan irsaliyenin de düzenlenmiş olması gerekmez mi? Zira mal sevkinde irsaliye düzenlenmemesinin sebebi e-arşiv faturanın da malın yanında olması değil mi? Zira mal sevk edildiği zaman alıcı veya satıcının malı taşırken irsaliye düzenlemesi gerekiyor. Bu durumda geriye dönük fatura, arşiv fatura kestiğimiz zaman eğer ortada bir irsaliye yoksa irsaliye düzenlememe cezası kapımızda olmaz mı? Eğer mal sevk ederken irsaliye düzenlersek 7 gün içinde arşiv fatura düzenlememiz gerekir. Eğer 7 günlük süre geçtikten sonra fatura düzenlersek ne olur? Bu durumun tespitinde fatura hiç düzenlenmemiş sayılarak özel usulsüzlük cezası kesilir. 2023 yılı için bu tutar 2200 TL'den az olamaz. Ancak fatura tutarının üzerinden %10'luk bir hesaplama yapılır. Eğer %10'luk tutar 2200'den daha yüksekse özel usulsüzlük cezası bu tutar üzerinden kesilir. Şimdi tekrar konumuza dönecek olursak geriye dönük fatura düzenleme hatalı mı değil mi? Daha önce de değindiğimiz gibi vergi kanunlarımızda ülkemizde tahakkuk esası geçerli. Sonraki ayda geriye dönük fatura düzenlediğimizde fatura düzenleme tarihi dijital ortamda kayıtlı olacağı için tahakkuk esasına riayet etmemiş olacağız. Vergiyi doğuran olayın olduğu tarihten sonraki tarihte fatura düzenlemiş olacağız.
Zira fatura düzenlendiği tarihte bir anlam ifade etmese de geriye dönük tarih yazılmış olup da imzaya gönderildiği tarih maliye nezdinde faturanın düzenlendiği tarih olmuş oluyor. Bunu şu şekilde izah edebiliriz. 15 Temmuz'da düzenlediğimiz faturayı bekletiyoruz ve 10 gün sonra veya 15 gün sonra veya ay çıktıktan sonra imzaya mali mühürle onaylıyoruz veya imzaya gönderip şifre alarak faturayı onaylıyoruz. Maliye nezdinde bunun tespiti yapıldığı için her ne kadar fatura tarihinin faturanın üzerindeki tarih geçmiş bir tarih olsa da imzaya gönderildiği tarih faturanın düzenlenme tarihi olarak kabul ediliyor. Bu durumu da ancak Maliye ve Başbakanlık inceleme yaptığı zaman tespit edip gereken cezayı kesiyor. Bunun dışında yapay zeka ve bunu tespit eden bir sistemi şu anda kullanmıyor. Tabi ileride kullanmayacak anlamına da gelmiyor. Geriye dönük faturanın düzenlenmesinin kapatılmamasının sebebi de ilgili makamın ticari hayata müdahale etmemesi olarak izah ediliyor. Bu konuyla ilgili 99 yılında Başbakanlık forum sitesinde bu şekilde açıklama yaparak durumu kullanıcılara ilan etmiş oldu.
Her ne kadar fatura tarihi Geçmiş tarih olsa da bu usulsüz bir işlem olacaktır. Bu kanaatteki kanun koyucunun cezai yaptırımda bulunmasının sebebi KDV Kanunu 10 Taksim A bendidir. Zira mal veya hizmetin ifasının gerçekleştiği ayda fatura düzenlenmemiştir. Ay geçtiği halde geriye dönük fatura düzenlenmiştir. Her ne kadar fatura tarihi bir önceki ay olmuş olsa dahi tahakkuk esası bu şekilde çiğnenmiş oluyor. Bunun yanında mal teslimi veya hizmetin ifasının gerçekleştiği ayda değil de sonraki ayda faturanın düzenlendiği tespit edilirse bu zaten bir hatalı işlemdir. Böyle bir durumda geç beyandan dolayı vergi ziya cezası kesilecek. Maalesef GİB ve entegratör firmaların sisteminde geriye dönük fatura düzenleme açık olduğu sürece kötü niyet veya ihmalden dolayı geri tarihe dönük faturalar hatalı şekilde düzenleniyor ve düzenlenecektir. Bu hatalı işlemin bir an önce sistemden kapatılması mükellefin yanlış işlem yapmasını önleyecek. Sonuç olarak şunu belirtelim ki dijital ortamda e-arşiv ve e-faturalar düzenlendiği tarih, düzenleme tarihi kayıtlıdır. Geriye dönük dahi kesmiş olduğumuz faturalarda bu iki tarih mevcuttur. Bunların tespiti durumunda usulsüz şekilde fatura düzenlendiği için cezai işlem olmuş olacak.